Ormanda güneşli bir gündü. Sincap Zıp Zıp ağacın dalında oynuyordu. Ayıcık Tombik bal arayışına çıkmıştı. Tavşan Şipşak ise havuç bahçesinde hopluyordu. Zıp Zıp Tombik'e seslendi. "Hey Tombik, bal buldun mu?" Tombik, "Henüz değil" diye cevapladı ama burnum beni lezzetli bir yere götürüyor. Şipşak, "Umarım o lezzetli yer benim havuç bahçem değildir" diyerek güldü. Tombik, "Merak etme Şipşak" dedi. "Bugün sadece bal yiyeceğim." Üç arkadaş ormanın derinliklerine doğru kahkahalar atarak ilerledi. Macera başlıyordu. Zıp Zıp bir ağacın kovuğunda bir kurabiye buldu. "Vay canına, ne kadar da güzel kokuyor" dedi. Tombik merakla yaklaştı. "Biraz tadına bakabilir miyim?" Şipşak da heyecanla, "Ben de istiyorum" diye bağırdı. Ancak kurabiye birden kayboldu. Zıp Zıp şaşkınlıkla, "Nereye gitti?" diye sordu. Tombik, "Ben görmedim" dedi. "Sen yedin mi Şipşak?" Şipşak, "Hayır. Yemin ederim yemedim" diye cevapladı. Üç arkadaş kayıp kurabiyeyi aramaya başladı. O sırada küçük bir fare ağacın arkasından çıktı. Ağzında kırıntılar vardı. Kayıp kurabiyenin gizemi çözülmüştü. Tombik komik bir fıkra anlatmaya karar verdi. İki salatalık kavanozunda ne yapıyormuş? Zıp Zıp ve Şipşak merakla ne yapıyormuş diye sordular. Tombik, turşu kuruyorlarmış diyerek kahkaha attı. Şipşak, "Ben daha komik bir fıkra biliyorum" dedi. Neden arılar vız vız diye uçarlarmış? Zıp Zıp ve Tombik merakla bekledi. Şipşak, "Çünkü şarkı sözlerini bilmiyorlarmış" diyerek güldü. Zıp Zıp, "Durun durun, en komik fıkra bende" dedi. Hangi hayvan en hızlı matematik yaparmış? Tombik ve Şipşak merakla hangi hayvan diye sordular. Zıp Zıp, "Tavuklar, çünkü onlar yumurta sayar" diyerek kahkaha attı. Güneş yavaşça batmaya başladı. Zıp Zıp, Tombik ve Şipşak ormanın kenarında bir araya geldi. Bugün çok eğlenmişlerdi. Birlikte şarkı söylemeye karar verdiler. "Ormanda neşe var, arkadaşlık var" diye şarkıya başladılar. Gülmek güzeldir, paylaşmak güzeldir, dostluk her şeyden güzeldir. Şarkıları ormanda yankılandı. Üç arkadaş birbirlerine sımsıkı sarıldı. Gerçek dostluğun ne kadar değerli olduğunu biliyorlardı. Ve her zaman birbirlerine destek olacaklarına söz verdiler. Lütfen YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.